Aha.
Özellikle ben rica ettim ona. Beni kırmadı sağ olsun. Ablam geldi. Hem ablam hem de annem.
Öyle mi?
Aynı zamanda.
Merhaba diyelim onlara. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Murat Bey.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Destek olmaya geldiniz tabii.
Evet, evet, evet.
Siz de onlara taktikler verdiniz mi?
Vallahi elimden geldiği kadar vermeye çalışıyorum ama benim kardeşim her şeyin en iyisini yapar.
Öyle mi?
Evet.
Evet.
Size oldukça güveniyorum. <laughs> Nasıl, hızlı mıdır peki? Herhalde sen aşağıda olacaksın diye
Yani
Evet, ben aşağıda olacağım.
tahmin ediyorum. Hızlı mıdır? Çabuk, eli çabuk mudur?
hızlıdır ya, güveniyorum. Çünkü gece yarısına kadar balık tutmak meraklısı olduğu için ben kolay kolay
Ama o çok böyle hani sakin, hızla alakalı bir şey değil ki.
ama vazgeçmemek var.
Ha, vazgeçmemek.
Evet, vazgeçmez. Becerir, ben eminim.
Kafasına koyduğunu yapar.
Yapar. Ben eminim, ona güveniyorum.
Harika. Çok teşekkürler.
Kolay gelsin.
Yarışmamızın kurallarını size kısaca özetleyeyim. 10 tane sorum var.
Hı hı.
İlkinden 10 saniye kazanacaksınız. İkincisinden 20 saniye, 30, 40, 50 gittikçe artacak. Ve o saniyeler boyunca aşağıda kapı açılacak. İçeriye gireceksin. Çıkarabildiğin senin. Ama 5. soruya kadar. 5. soruya kadar çıkardıklarınızı henüz alıp gidemiyorsunuz. 5. soruda ben size soracağım. Tamam mı?
Devam.
Devam mı diye. Devam ederseniz her soruda tekrar soracağım bunu. 10. soruya gelir ve onu doğru cevaplarsanız hepsi sizin.
İnşallah.
Gördüğünüz her şeyi alıp gidiyorsunuz.
Hepsini almaya geldim.
Siz de onun için mi geldiniz?
Evet.
Harika. Bizim için memnuniyet verici olur size hepsini vermek. Umarım alırsınız.
İnşallah.
İnşallah.
İki jokerde hakkınız var bu arada.
Evet.
Sorularda sıkıştığın zaman ya yer değiştirebilirsin ya da soru değiştirebilirsin.
Hı hı.
Şıklar aynı kalacak. Yeni bir soru gelecek ya da diğer jokerde bir soru için yer değiştireceksiniz. Sen cevaplayacaksın, sen içeriye gireceksin.
Ben koşacağım.
Sormak istediğiniz bir şey?
İnşallah.
Yok.
Saatleriniz yok sanırım.
Yok.
Hazırlıklı gelmişsiniz. O zaman seni aşağı alalım.
Hı hı.
Kapanmadan kazan başlasın. Tamam.
Hadi aşkım dikkat.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Dikkatli ol aşkım. Teşekkür ederim.
Evet, adaşı aşağı gönderdik. O kapının başında hazır. Sen de sanırım sorulara hazırsın değil mi?
Evet. Ben de burada hazırım. Hazırım.
İlk soruyu görerek hemen hızla başlayalım mı?
Hı hı. Başlayalım.
İlk soru geliyor. Küçük çocukları korkutmak için uydurulmuş hayali yaratık hangisidir? Zombi, öcü, peri, beter böcek.
Hmm. Küçük çocukları korkutmak için uydurulmuş hayali yaratık. Zombi olmadığını düşünüyorum. Peri de değil. Öcü.
Öcü cevabını kabul edelim mi?
Öcü. Edelim.
Peki. Murat, eğer cevap doğruysa aşağıda 10 saniye vaktin olacak.
Efendim. Hazırım.
Bu ilk tur için bir plan yapmış mıydın?
Hedefimde bir eşya var ama onu çekersem bayağı başarılı olacağıma inanıyorum.
Çok uzaklarda mı?
Piyanoyu hedefliyorum. Yok. Piyanoyu hedefliyorum.
İlk 10 saniye için.
Evet.
Oldukça zor bir hedef, dikkatli ol.
Başarabilirim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Arzu, sen bize öcü cevabını verdin.
Evet, inşallah doğrudur.
Bakalım öcü doğru cevap mı?
Doğru cevap. Kapanmadan kazan Murat. Murat dikkat. 10 saniye sadece. Bravo.
Bravo aşkım!
Harika.
Bravo!
3 saniyeden fazla zamanı vardı, çıkardı piyanoyu. Bravo Murat.
Teşekkür ederim. Başaracağım demiştim.
Teşekkür ediyorum aşkım.
Bir şey değil hayatım.
Nasıl bir asılmaktır o koca piyanoyu bir anda tuttuğun anda hareketlendirdin. Ya 10 saniye değil yani 6 saniyede hallettin piyanoyu. Ve dışarıya çıkardın. Tebrikler.
Sağ ol.
Harikuladeydi değil mi?
Evet.
10 saniyede bakar mısın?
<laughs> Teşekkür ediyorum aşkım.
Bir şey değil hayatım.
İçeriden piyano çıkardı. Değeri 2100 lira. Var mı ailede piyano çalan?
Yok, <laughs> belki oğlumuza ders aldırabiliriz inşallah.
Veya ufaklığı mı teşvik edeceksiniz piyano öğrenmeye?
İnşallah. İnşallah.
İkinci soruyu görelim mi?
Görelim.
İkinci soru geliyor. Hangisi vatandaşlık görevimiz değildir? Oy vermek, vergi vermek, askerlik yapmak, kariyer yapmak.
Oy vermek görevimiz. Askerlik yapmak da vatan görevimiz. Vergimizi de veriyoruz. Kariyer yapmak.
Kariyer yapmak cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Murat, eğer cevap doğruysa bu sefer 20 saniye vaktin olacak.
Evet.
Bir oyun başlatman lazım.
Hı hı.
Hangi oyunu başlatacaksın?
Balon oyununu başlatacağım.
Balon oyununu başlatacaksın. Kolay gelsin. ATV için yarışacaksın.
Evet.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Fanusun içinde bulunan balonu şişirmek için yapmanız gereken tabureye oturup aşağı doğru hızlı bir şekilde basınç uygulamak. Balon fanusun tavanındaki iğneye değip patladığındaysa ödülün kilidini açabileceğiniz anahtara ulaşacaksınız. Sen bize kariyer yapmak cevabını verdin.
Evet.
Bakalım kariyer yapmak doğru cevap mı? Doğru cevap.
Hadi aşkım!
Kapanmadan kazan, 20 saniyen var Murat.
Hadi aşkım! Hadi aşkım! Zıpla aşkım! Zıpla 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 zıpla! Zıpla zıpla zıpla!
Murat dikkat.
Zıpla zıpla! Çık!
Murat.
Aşkım çık çabuk çık! Çabuk çık! Murat çık!
Murat, Murat, Murat. Çıktı. 1,5 saniye kala çıktı Arzu.
1,5 saniye kala çıktın Murat. Tam zamanında.
Çok yakındı.
Çok yakındı ama zamanını çok iyi kullandın. Tebrik ederim.
Sağ ol.
Neler çıkardığına bakalım mı?
Bakalım.
Biraz sakinleştiysen.
Evet bakalım.
Mini alet seti, tost makinesi, dizüstü bilgisayar.
Güzel. Oo güzel. Oo çok güzel.
Toplam değerleri 2778 lira.
Oo teşekkür ederim aşkım.
Sağ ol hayatım.
Toplam ödül değeriniz de 4878 lira oldu.
Woo! Teşekkür ederim.
Harika gidiyorsunuz. İki tur, 10 saniyeyi de 20 saniyeyi de mükemmel kullandınız. Sırada üçüncü soru var.
Evet. Oh.
Oh, hazır mısın?
Hazırım.
Hadi üçüncü soruyu görelim. İçinde bulunduğumuz asansör düşerken zıplarsak, zıplamayan birine göre hayatımızda ne değişir? Sonuç değişmez, havada asılı kalırız, mutlu oluruz, yaralanmayız.
İçinde bulunduğumuz asansör düşerken zıplarsak zıplamayan birine göre hayatımızda ne değişir?
Yani asansörde bir arıza oldu belli ki ve hızla düşüyor, hani aşağı inmiyor, düşüyor.
Hı. Düşüyor.
Yanında birisi var,
Evet, asansörde.
yapışmış durumda korkuluğa ve sen zıplarsam kurtulur muyum diye düşünüyorsun.
Ha. Evet ama zıplarsam ne olur?
Zıplarsan ne olur?
Sonuç değişmez diye düşünüyorum ama zıplarsam mutlu oluruz diye <laughs> düşünmüyorum. Zaten asansör düşüyor. Niye mutlu olayım?
Hani çocuksu bir duyguyla zıplarken mutlu oluyorsan mutlu olabilirsin ama evet, çok büyük bir mutluluk vermeyecektir bence o sırada.
<laughs> Asansör düşüyor ama. Evet.
Çok stresli olsa gerek.
Havada asılı kalırız. Asansör zaten düşüyor. Durmaz herhalde. Asılı kalmayız. Yaralanmayız. Sonuç değişmez. İçinde bulunduğumuz asansör düşerken zıplarsak, zıplamayan birine göre hayatımızda ne değişir? Sonuç değişmez diyorum ama
Sonuç değişmez cevabını kabul edelim mi?
zıplarsak zıplamayan birine göre hayatımızda ne değişir? Ya ben soru değiştirme jokerini kullanmak istiyorum.
Soruyu değiştirmek istiyorsun, jokeri kullanmak istiyorsun.
Hı.
Gelsin yeni soru.
Ay.
Çikolata yersek genellikle nasıl hissederiz?
Mutlu oluruz. <laughs>
Mutlu oluruz cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Niye böyle bir mutsuzca verdin cevabı?
Ay ne bileyim böyle bir tuhaf <laughs> oldum. Çok heyecanlandım.
Diğeri neydi biliyor musun diğer sorunun cevabı?
Neydi?
Sonuç değişmezdi. Doğru cevap üstündeydin yani.
Öyle mi? Öyle mi? Sağlık olsun. Ne yapalım?
Murat, eğer cevap doğruysa 30 saniye vaktin olacak.
Efendim?
Ne yapacaksın? Balona mı direkt?
Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Zamanını iyi kullan demiyorum. Çok iyi kullanıyorsun zaten ama aman içeride kalma.
Evet. Dikkat edeceğim.
Sen bize mutlu oluruz cevabını verdin. Bakalım mutlu oluruz doğru cevap mı? Doğru cevap. Kapanmadan kazan, 30 saniyen var.
Aşkım koş! Hadi aşkım! Hadi aşkım yapabilirsin. Zıpla aşkım, zıpla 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 zıpla. Zıpla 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 zıpla. Daha süremiz var aşkım, zıpla. Zıpla. Zıpla aşkım. Çıkarken yanında tablet var, onu al. Sağ tarafında. Çık, çık artık. Çık artık. Çık, çabuk çık. Aşkım çabuk çık.
Arabayı da kaptı. Çocuk için arabayı da kaptı. Kapıyı kesiyor dikkatle.
Aşkım çık.
Aa, gene son anda çıktı. Oh, ya bu adam. Gel Arzu. 2,5 saniye kala çıktı. Kapılar hareketlendikten sonra buraya gelir misin lütfen? Ya nasıl bir heyecanlandırıyorsun.
Çık diyorum, hala bekliyorsun.
Murat.
Efendim?
Ne yaptın? Nasıl bir performans bu?
Oğluma söz vermiştim.
Evet, arabayı çıkardın. Oğlun için araba geldi. Arabanın aynasını kırmış.
Aa aşkım.
Reji onu söylüyor ama dert değil. Biz onu sana sağlam olarak vereceğiz zaten.
Tamam.
İçeriden çıkardıklarına bakalım.
Bakalım.
Balık dekorlu sepet.
Oh <laughs> balık. <laughs> Çok güzel.
Hazır balık değil mi?
O benim için yeterli.
Yani.
Mini akülü araba ve Android tablet.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel.
Toplam değerleri 1469 lira.
Teşekkür ederim.
Şu ana kadar çıkardığınız ödüllerin toplam değeri de 6347 lira.
Uuu.
Baraj sorusuna doğru hızla ilerliyoruz. Bir soru kaldı.
3 müydü bu?
4, bu üçtü. Şimdi dördüncü sorudayız. Şu anda çok iyi gidiyorsunuz. Dördüncü soru. Görüyoruz dördüncü soruyu. Ay Yürüyüşü adlı dans figürüyle hatırlanan sanatçı hangisidir? Justin Timberlake, Madonna, Michael Jackson, Rihanna.
Ay Yürüyüşü adlı dans figürüyle hatırlanan sanatçı. Justin Timberlake, Madonna, Rihanna, Michael Jackson. Aa, Rihanna, Madonna olmadığını düşünüyorum. Ay Yürüyüşü şöyle miydi?
Çok meşhur bir harekettir.
Değil mi? Michael Jackson diyorum o zaman.
Michael Jackson cevabını kabul edelim mi?
Edelim.
Peki. Murat, eğer cevap doğruysa 40 saniye vaktin olacak. Patlar mı o balon?
Patlar.
40 saniyede rahat rahat patlar diyorsun.
Evet.
İnşallah.
Peki başka bir şey daha gözüne kestirdin mi? Şu ana kadar tam böyle hedefe oynuyorsun. Önceden belirlemiş.
LCD gözüme kestiriyorum.
Neyi?
LCD televizyonu.
LCD, kolay gelsin, başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Aşkım balona odaklan, balona.
Tamam.
Sen bize Michael Jackson cevabını verdin. Bakalım Michael Jackson doğru cevap mı? Doğru.
Oo, koş aşkım.
Kapanmadan kazan, 40 saniyen var.
Çabuk aşkım.
Hadi Murat.
Zıpla hayatım, zıpla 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 zıpla, şişir çabuk şişir. Çabuk. Çabuk aşkım.
Patlamak üzere.
Yapabilirsin.
Patladı.
Al anahtarı. Anahtarı al. Çabuk. Kilit arkada. Hadi aşkım.
Açtı kilidi.
İt, it. Lastikleri al.
Lastiklere dikkat et.
Önünde lastikler var.
Lastikleri al önden.
Önünde lastikler var.
Önde lastikler var.
Süren geçiyor. Lastikleri at. Çabuk. 10 saniye falan var. Çabuk ol aşkım.
Bravo, çek onu.
Çabuk lastikleri at.
Murat sürene dikkat et.
Aşkım çabuk. Aşkım çabuk.
Hadi Murat. Hadi Murat. Evet. Evet çıkardı. Bravo. Bravo Murat. Bravo. 4 turdur harika bir performans gösteriyorsun. Şimdi 50 saniyelik 5. soru var. Ama önce içeriden neler çıkardığına bir bakalım.
Bakalım.
İçeriden 2 kask ve bir de ATV çıkardı.
Oo.
Toplam değeri 7700 lira.
Oo aşkım.
Toplam ödül değeriniz 14.047 lira.
Tebrik ediyorum.
Sağ ol hayatım, ben de seni tebrik ederim. Sorulara verdiğin cevaptan dolayı.
Efendim Murat bir daha söyle.
Ben de eşime tebriklerimi iletiyorum. Cevaplara verdiği doğru seçeneklerden dolayı. Yalnız heyecanlanmasın sadece, o kadar.
Evet, heyecanlanma.
Çok terlemişsin aşkım.
Olsun, bunlar tatlı terler. Bunların sefası da var.
İnşallah.
Tabii düşünsene bir deniz kenarında balık tutarken sen oltayı bekliyorsun, ben ATV'de tur atıyorum.
Değil mi ATV ile?
Sen balık tutarken ben ATV'ye binerim. Oğlum da akülü arabaya biner. Biz yan yana gezeriz. Bu kadar.
O bile bana mutluluk verir hayatım.
Sen oltayla beklersin.
Peki.
Oh.
Ama önce bilmemiz gereken bir 5.
10.
soru var.
Evet inşallah.
Evet.
Şu anda sen harika yarıştın. O harika yarıştı. 14.047 liralık ödülü çıkardınız. Bunun içinde tabletler, bilgisayarlar, ATV'ler, piyanolar var.
Oh.
5. soruyu bilmek zorundasınız ki bunların hepsini alıp gidebilin.
İnşallah. İnşallah.
Ya da devam etmek isterseniz devam edin.